Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün carparking 2'de daha doğrusu bir araç yaptım. Şöyle Monalisa, Tokyo Drift'teki Monalisa aracı. Onun desenlerini ve rengini Honda'ya uyguladım. Sizce güzel olmuş mu? Hani sizin de fikrinizi hem almak hem başka bir planlarım var. Carparking 2 gördüğünüz gibi araçlar duruyor arkada. Hani oynuyorum aktif olarak. Bunun da güzel araçlarda çizdiğime inanıyorum. Hani siz de çizmemi istediğiniz araçlar varsa onları çizmeme yardımcı olabilirsiniz. Hani fikirlerinizi bekliyorum yorumlarda. Bu aracı beğendiyseniz onu belirtebilirsiniz. Hani neresi olmamış, neresi olmuş gibisinden onları söyleyebilirsiniz. Hani her türlü fikri açığım. Şöyle göstereyim ben aracı. Araç tamamen coinli bir araç. Tam şey de var. Kaputu da var coinli olarak ama takmadım onu. Çünkü şuradaki yazıların şeylerini kapatıyordu. Çizgilerini falan kapatıyordu. Yazılar güzel durmuyordu. O yüzden düz bir kaput tercih ettim. Tampon zaten coin'le alındı. İşte yan marşpiyeller coin'li. Jantlar zaten krom coin'li. Arka tampon coin'li. Diğer araçlarım var. İşte iki tane Tofaş'ım var. Onları daha göstermedim. Onları göstereceğim. Onlar da daha güzel oldu. Onların çizimleri biraz daha zor buna göre. Bunu ben öyle tanıtım amaçlı çekiyorum bu videoyu. Bu araçla işte şu an mesela bir gezintiye çıkalım ufaktan. Bir bakalım bir piyasada. Şöyle bir tur atalım ufaktan. Diğer araçları da çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. O araçları da gösteririm. Bir tanesinin çizimi çok zordu. Onu çizdim. Arka cama Azer Bülbül'ün resmini çizdim. Sadece kafasını daha doğrusu, resmini demeyeyim. Arkadaş bir selektör yapıyor. Krom bir Ferrari'si var ama. Araba çok basık. Takıldı burada mesela. Tat bana 250K veren diyor. Tatlık değil kanka. Araba her yerde takılıyor. Yazalım.
Arabayı daha yeni yaptım. Belki satarım. 250K diyor. Daha 250K diyor. 1000 coin zaten, sadece jantlar 1000 coin. Tamponları vesaire saymıyorum. Araba full coin'li. O da 250K işte öyle bir saçma sapan bir rakam teklif etti. Gerek yok. Arkadaş Tofaş'ı iyiymiş arkadaşın. Güzel. Marlboro falan yazmış. Araç böyle arkadaşlar. Kısa bir video, tanıtım amaçlı bir video. Arabanın üstündeki motoru fullledim. Bir de ufaktan bir şanzıman koydum. Yani ekstra böyle motoruna çok bir harcama yapmadım. Şu güneşte renk değiştirme olayı çok şey, hani hoşuma gitmiyor. Şöyle turuncu, kapalı turuncu daha iyi. Diğer türlü sarıya dönmüş gibi oluyor böyle. Saçma bir renk oluyor. Şu. Normalde rengi bu değil. Normalde rengi bu. Ama araç bence güzel oldu. Siz de dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz fikrinizi, benim için hani hiç yoktan bir şey olur, bir motive olur. Sizle iletişim kurarım. Yorumlarda hani bana çizmemi istediğiniz araçlar varsa onları söyleyebilirsiniz. Onlara bakarım. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü hani dediğim gibi tanıtım amaçlı ufak bir video. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.